Hoş geldiniz. Bugün şu hani içine bir şey sokuyorsun, hani bir şeylere bakıyorsun, anlıyorsun, ayıklıyorsun ya. O challenge'ı deneyeceğiz. Adını bilmiyorum. Neyse abi, ilk olarak işte annem getirdi, buraya bir şey koydu. Ben şu an hiçbir şey görmedim. Ona bakacağız. Şu an her şey hazır. Tek elimi buradan sokup bunu deneyeceğiz. Evet abi, şu an başlıyoruz. Hazır mısın sen?
Hı hı.
Ben de hazırım. Teşekkürler. Şimdi <laughs> korkuyorum. İçine tehlikeli bir şey koymadın değil mi?
Yok yok.
<laughs> Canlı bir şey değil, değil mi? Hayvan değil.
Yok yok. Sadece toz gibi bir şey.
Gel artık, gel içindekini de söyle bari. Lan sus, söyle. <laughs> Heyecanlı heyecanlı.
Dokun.
Dur dur bir dakika. Tabak. Bu şey kum. Bildin mi?
Yok, bilemedim.
Çok inceydi ya. Niye bilemedim? Au! Evet. Şey ya bu pudra şekeri.
Yok, bilemedim. Yok, bilemedim. Yok, bilemedim.
Un.
Bildin.
<laughs> Ben niye un diyemedim ilk başta ya? Evet, şimdi diğerine geçiyoruz. Hadi bak. Evet, şu an ikinci sahnemize geçiyoruz. Yine içine bir şeyler koyuldu. Yine elimizi cuk diye sokacağız. Bakacağız. Öncelikle soruyorum tabii ki de korkumu yendirmek amaçlı. İçinde tehlikeli bir şey var mı? Hani ölüme sebep olabilecek bir şey var mı?
Ölümüne sebep olmayacak, yok.
<laughs> O nasıl bir cümleydi?
Korkma, öldürmez.
Öldürmez. Parmağımı koparır mı?
Yok, kopartmaz.
İçinde yine yiyecek bir tarzı bir şey mi var?
Bakman lazım. Sen bul.
<laughs> Bakman lazım. <laughs> Yarışmanın amacı o zaten. Canlı bir şey koyacağını zannetmiyorum zaten.
Dikkat et.
Bu ne lan?
Sulu bir şey.
<laughs>
Dikkat et.
Vıcık vıcık lan.
Korkma.
Iy, es mi?
Yok.
Yumurta oğlum bu.
Hemen de Çok çabuk bildin.
Patladı çünkü. <laughs> Çocuğum. Evet, bildin gençler. Bu videonun devam etmesini istiyorsanız tabii ki YouTube kanalıma abone olmanız gerekiyor. Evet, üçüncü sahnemize geçiyoruz. Şimdiki ise yine soruyorum, hani yine kendimi rahatlatmak için. Çünkü şu ikisi gerçekten mükemmeldi. Yumurta ve un. Pudra şeker. <laughs> O şaka niye geldi aklıma bilmiyorum. Neyse. <laughs> Belki şu neyse, evet, şu anki ise nedir? Hayvan mıdır, cart mıdır, cürt mudur, nedir? Yine
Cansız bir şey.
Evet, o zaman yine cansız bir şeyse ben korkak değilim. Paketli bir şey değil mi? Oho! <laughs> Bak <laughs> gelişme var, gelişme var. <laughs> Bu paketli bir şey.
Evet. İçindekini bulman lazım.
Maşallah maşallah. Yine dahi.
İçinde ne var?
Şey lan bu. Devletin verdiği şey. Neydi ya bu? <laughs> Evet, bu makarna. Makarna mı?
Evet ama içindeki nasıl bir şey? İçindekini bul.
Kelebek. Kelebek.
Evet.
Kelebek mi?
Evet.
Evet, bildik. Diğerine geçelim. Evet gençler, şu an dördüncü sahneye geçtik. Yine içinde ne var ne olduğunu bilmediğim yine bir şey var. Annem yine buraya koydu. Evet anne, yine soruyorum korkumu yenebilmek için. İçinde canlı bir şey var mı? Hani ya ölebileceğim, yani ölüme sebep olacak bir şey var mı?
Yok.
Parmağımın kopmasına sebep olabilecek?
Yok.
Peki o zaman bakıyorum. Son diyeceğim bir şey var mı?
Okşamadan bak. Dokun. Yani yavaş dokun.
Niye ki? Ne var ki?
Senin bulman lazım.
<laughs>
Yavaş.
Bu şey çaydan. Sen niye bunu okşama dedin ki?
Fazla sallama.
Lan lan ulan bencil merhaba. Ulan oğlum beni de oyuncak haline getirdiniz. Kim koydu lan bu çaydanı? Neyse, bu içeriği beğendiysen <laughs> neden YouTube kanalına abone olmuyorsun? O zaman abone ol. Hadi bakayım. Ben tekrar gidiyorum. Görüşürüz. Bozma sakın ha, sahneyi bozma, ben ineceğim, sen bozma şeklini.